Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2017 beyaz ekran hatasını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce böyle bir site var. Yani sayfa var. Bu linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan böyle şey yapıyoruz. Atıyoruz arkadaşlar masa üstüne. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi geldi. Ondan sonra arkadaşlar buradan da klasörü çıkart diyoruz. Gördüğünüz gibi çıkarttı. Basıyoruz içine arkadaşlar. İlaç'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde 3 tane böyle 25 KB, 6 KB ve 1 KB'lık dosya var. Bunları arkadaşlar kopyalıyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir dakika arkadaşlar. Ben şurada bir video dur. Arkadaşlar geri geldim. Zaten bir hata oldu. Her neyse arkadaşlar kopyaladık bunu. Ondan sonra da PES 2017'mizin arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Buradan da dosya konumlaş diyoruz arkadaşlar. İçinde böyle şeyler var. Sonra kopyaladığımız programları bunun içine atıyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu tüm geçerli öğeleri için yap diyoruz. Yeniden dene diyoruz. Olmuyor. Arkadaşlar ama sizde böyle olmayacaktı. Çünkü ben yapmıştım. Attı dedik. Attı arkadaşlar. İşte böyle oluyor. Sonra bir pesinize gelin. Bakalım beyaz ekran gidecek mi? Ben de böyle yapmıştım olmuyordu. Yapmıştım olmuyordu. Ondan sonra en sonunda denedim. Oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.